Arkadaşlar annem lahanayı kesecek, tencereye koyacak, o da haşlanacak.
Sarmayı sevenler like atsın bakalım, görelim.
Evet, sarmayı sevenler like atsın.
Lahana sarması mı?
Evet. Ben aslında daha çok yaprak sarmasını severim.
Yeşil. Öyle mi?
Evet.
<laughs> O da olur.
Anne göster ne kadar büyük olduğunu. Göster.
Evet, büyük bir yaprak şeydi.
Evet.
Lahanaydı.
Bakın.
Anneciğim yavaş yavaş sırayla haşlayacağız. Anlatabilirsin. Pirinçleri yıkadık. Sarımsağı dövdük.
Arkadaşlar pirinçleri yıkadık. Annem soğanın kabuğunu çıkardı. Sarımsağı da ezdik. Şu anda soğanı doğruyoruz. Ve içine atıyoruz. Evet, annem profesyonel bir soğan doğrayıcısı.
<laughs>
Çok hızlı kesiyor. İnşallah elini kesmez.
Değil mi?
İnşallah elini kesmez.
İnşallah. Evet. Bunlar 5 dakika haşlandı.
Evet, çok güzel haşlandı.
Evet, bayağı haşlanmışlar. Çok, çok sıcak şu an.
Çok sıcak sıcak sıcak. Geliyor.
Dağıtmadan almamız lazım. Yırtılmasını istemiyoruz çünkü.
Niye?
Sarma saracağız ya anneciğim.
Evet.
Evet, sıcak.
Evet, çok buharlaştı.
Oo, harika. Tamam.
Arkadaşlar bu kaynayacak. Sonra da o kaynayana kadar biz de bunları hazırlıyoruz. İçine ne koyacağız anneciğim?
Şimdi maydanoz koyacağız. Maydanozlarımızı temizleyeceğiz mesela böyle.
Göster.
Tamam. Acılı mı?
Annemiz maydanozumuzu kesiyor.
Bir demet maydanoz ben şu an yıkadım.
Evet.
Hepsini koymak istiyorum.
Anne buna daha salça falan eklenecek değil mi?
Tabii ki de bunu. Daha bir sürü şey ekleyeceğiz. Sarma. Sarma bu. Özenli olması lazım.
Domates sosu koyuyorum.
Arkadaşlar domates sosumuzu koyduk. Annem maydanozları kesti. Bu bizim kendi yaptığımız domates sosumuz değil mi?
Evet.
Çok güzel bir tadı var. Menemen yapmada kullanıyoruz değil mi anneciğim?
Evet.
Menemende de çok güzel oluyor.
Şimdi Musab Emin ne ekleyeceğiz? Biraz karabiber ekleyeceğiz.
Karabiber.
Evet. Ekler misin? Ben sana dur diyeceğim. Tamam mı? Hiç koymadın ki daha. Ekle ekle biraz ekle ekle. Evet. Tamam yeterli. Tamam. Bir tatlı kaşığı kadar koyduk diyelim.
Evet. Bu ne?
Birazcık çok azıcık kimyon koyalım. Çok az koy. Çok az. Az. Heh, yeterli.
Ah, yeterli.
Bir çay kaşığı kadar kimyon koyduk.
Evet.
Biraz da pul biber.
Pul biber.
Onu şu kaşık normal kaşıkla alabilirsin.
Kaşıkla. Yok mu? Bir tane böyle.
Ha. Tamam.
Dur tamam.
Tamam. Biraz da tuz atacağız.
Biraz da tuz.
Tuz. Ben atayım Musab Emin tuzu.
Yeterli.
Şöyle birazcık bir tatlı kaşığı kadar diyeyim.
Tamam yeter.
Evet.
Evet.
Şimdi karıştırıyoruz Musab Emin.
Yağ koymuyoruz.
Ha, yağ koyacağız. Doğru hatırlattın Musab Emin. Kendi yaptığımız doğal nar ekşisi değil mi?
Arkadaşlar şimdi evet bizim yaptığımız doğal ne ekşisi?
Biz nar ekşisi koyarız arkadaşlar. Nar ekşisi.
Bu turunç değil mi?
Yok turunç değil anneciğim. Bu nar ekşisi.
Evet, çok güzeldir tadı.
İşte yarım çay bardağı kadar koyduk.
Evet.
Limon tuzu ya da limon koymayacağız. Biz nar ekşisi koyuyoruz.
Evet.
Şimdi kendi zeytinyağımızdan da koyduk.
Evet, kendi iyi.
Kendi doğal yaptığımız zeytinyağından da koyduk.
Arkadaşlar bilirsiniz biz köye gitmiştik. Oradan zeytinler vardı. İşte onlardan koyduk. Onu ezip suyunu çıkarttık. Ondan koyduk işte.
Evet. Tamam. Şimdi hadi karıştıralım Musab Emin.
Evet.
Başla.
Bismillah.
Lahanaların sert olan kısımlarını alıyoruz anneciğim. Böyle bunlar sarılmaz. Bunları artık turşu yaparız. Günlük turşu.
Evet.
Öyle de yiyebiliriz. Sirkeyle karıştırıp çok da lezzetli oluyor.
Evet.
Tavsiye de edebiliriz.
Evet.
Evet. Şimdi bunları sarılabilecek şekilde bölelim.
Anne ben karıştırırken öbür lahanalar kaynadı mı?
Evet, son iki tane kaldı anneciğim. Kaynamak üzere.
Evet.
Şöyle. Bu sarmanın içi. Daha
Arkadaşlar bu sarmamızın içi. Annem de burada yapıyor. Çok güzel. Bakın çok yaptı. Daha bir de bu kadar var.
bir tencere olacak sanırım.
Bence daha fazla. Arkadaşlar annem bunun hepsini bitirsin. Arkadaşlar bir de lahana sarmasını sevenler bir like atsın. Bir de kanalımıza abone olsun değil mi anneciğim?
Evet.
Annem bu lahana sarmasını bitirsin, tencereyi şunların hepsini bitirsin. Geliyoruz.